üç, iki, bir başla.
Arkadaşlar merhaba, ben Emir Kılıç. Sizlerle bugün TÜBİTAK dergilerimle birlikte gelen Vücudumuzda Neler Var diye bir isimli kalp kartımız var arkadaşlar. Şöyle fotoğrafını göstereyim. Dereyim okuyorum arkadaşlar. Dolaşım sisteminin bir parçası. Göğüste, ak, göğüste akciğerlerin arasında bulunur. Sağ ve sol bölümleri ikişer odacıktan oluşur. Vücutta dolaşıp sağ bölümüne gelen karbondioksit bakımından zengin kanı temizlenmek üzere akciğere gönderir. Ak akciğerden sol bölümüne gelen oksijen bakımından zengin kanı damarlarından tüm vücuda pompalar.
Tamam. Kalbi bırakalım. Sırada hangisi var?
Pompalar diyoruz ve kulak.
Koy. Kalbi kulağa göster.
Arkadaşlar şimdi kulak diye bir kartımız var. Şöyle ön fotoğrafı göstereyim arkadaşlar.
Tamam, oku.
Okuyorum. İşitmeyi sağlayan duyu organıdır. Dış ve orta iç kulak olmak üzere üç bölümden oluşur. Dış kulakta ses dalgaları toplanır, orta kulağa iletilir. Orta kula kulakta çekiç, örs ve üzengi adlı vücudumuzun en küçük kemiklerinde sesin şiddeti arttırılır.
Tamam, devam et.
Arttırılır. Ve buradan iç kulağa giden ses dalgaları işitme sinyallerine dönüştürülür ve beyne gönderilir. İç kulakta ayrıca dengede kalmayı sağlayan yapılar bulunur.
Tamam. Bir sonraki organ.
Diyoruz ve en, en son kartımıza geliyoruz.
Tamam. Koyalım.
Göz, göz diyoruz ve gösteriyorum arkadaşlar fotoğrafı.
Okuduklarını koyalım. Evet. Göz resmini gördük.
Gör, görmeyi sağlayan duyu organıdır.
Okuyalım.
Net bir görüntü oluşturmak için gelen ışınların doğrultusunu değiştirir. Göz bebeğinden geçip iç bölüme gidecek ışık miktarını kontrol eder. Gözün arkasındaki ışığa duyarlı amaçlarda ışık elektrik sinyaline dönüştürülür ve beyne iletilir. İki gözden gelen sinyaller beyne ulaştığında birleştirilir. Böylece tek bir görüntü oluşturur diyoruz ve kartlarım ve
Evet.